Ben evet hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Bugünkü videomuzda e, ne yapacağız? P U B G oynayacağız ama P U B G'ni bildiğiniz üzere bilmiyorsunuz, hatta bu videoda söyleyeceğim. Belki benim önce yetmiş seksen abonelik hesabım ban yedi. Ban yemedi de yaş kısıtlaması adlı bir sorun var ve o sorun düzeltilemiyor. Onu YouTube getirdikten sonra lan döner ne? Bir tık kısacağım, çok fazla ses. Lan döner ne işe yarıyor oğlum? İlk defa gördüm. Aa! He? Öldük. Ah, şu yukarıdaki şey gitmiyor. Şarjı gösteren şey gitmiyor. Boş ver. Şöyle atlasak. Ee, sorun olmaz şöyle. Üç kill. İyidir. Adamı görmedim ben, görmedim adamı. Görmedim. Oo, bir kill. Net bir kill. Aa, durmadı. Göster. Göster. Bak. Seni yumruklarım. O kadar fazla adam olmasa seni yumruklardım. Allah için bir tane silah. Hayır. Abi çalınacak.
sekiz kill'le bu maçı net winlemem lazım. dört kişi var. Ya şu... Aa, kill. Abi neredeler? Burada çok fazla kişi. Bir tane şurada killim vardı. Hala o gelmedi büyük ihtimal. O bir kişi kalmış. O da tek ben. Temizledik burayı. Ben size ne dedim? Yok, ben burayı temizleyeceğim demedim ki. Pala bulsam, şu palanın yeni aldığım pala çok iyi. Abi bundan dolayı mı? Ne oldu ya? Şu elli bir şarjımız da. Büyük ihtimal bundan dolayıdır. Ha, gitti. Tamam. Okey. A K alalım. kırk üç kişi, on bir kill. Gelir. Okey. Ya ben yine bu bombayı ayarlamamışım. Godzilla bombam ya. Bombom. Arkadaşını kaldırıyor. Geldi. İleride de bir adam var. Okey, on beş kill. Şu an çok iyi gidiyorum bence. Şunu al.
Şunların hepsini basacağım. Oluyorum ki basacağım. Fullensin canım. Durmadan basacağım. O A K yerine alalım şu M dördümüzü. Hmm, alan var. Birazcık alan gelmesin daha çok var. M dört gördüm. Yine böyleki videolar hiç izlenmez. Ama ben eğlencesine video çektiğim için benim için hiçbir sorun yok. Hiçbir sorun yok. Eğlence amaçlı zaten ben çekiyorum. Oynadığım maçları böyle göstermek için nasıl oynuyorum falan. Şuralara falan gitmem gerekiyor. Abi mesela eski Midstein geldi. Ben eski Midstein varken hatırlıyorum. yedi sekiz maç oynamışımdır. Öyle daha fazladır da. Hatırlıyorum ya. Eski Midstein'i hatırlıyorum. Midstein. Allah! Lan. Oyun benim hızıma yetişemedi. Ben vurdum. Adamı vuramadım zannettim de. Garip değişik. Şurada mı?
İlk yüz abone olduktan sonraki bir video yapacağım. Yine aynı yerden doğdum. Abi bir tane tuttursam ya, canı çok az adamın. Kapı koki. Kopyana. Kopyana. Allah adamı. Kopyana öldü. Mermim bitti. Naneyi yedik. Abi merminin içinden geçtik ya. Oo. Allah. Bunu herkes altı x mi taşıyor ya? Sadece M dört kullanmak istemiyorum. Ben U M P de kullanmak istiyorum da. Yapacak bir durum yok. Yapacak yani bir şey. Boş ver ya, on tane kill gitsen o on tane kill fazla da. Şunu ver sen bana.
Ya ne sıktınız, illa gelin beni öldürün diyorsunuz. Tamam durun abi, ya sakin olun iki dakika ya. Öldüreceğiz sizi. Kıpır kıpır hepsi ya. Aha şu grozalı beni vuran. Al mesela bu adam nerede? Bir de çalı kostümü giymiş. Ya ben seni görmeyeceğim mi zannettim? Biz bot değiliz kardeşim. Şunun lootuna biz siz. Acil ben şundan bir... Tamam. Aa ilerlemiyor. Keşke. Ya abi ya. Üf, unuttum A M R'si olduğunu ya. Adamın abi ya. Adamın A M R'si olduğunu unuttum ya. Var ya. Kalksaydım ben onu net alırdım. Şu şöyle yapıp alırdım ya. Tamam diyelim ve bu videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.